Ya.
Dayı uyusana, enerjini yenile.
Dur şuralarda.
Ben öyle yaptım, bir daha bayılmıyorum. Ama şimdi bir daha yenileceğim.
Dur ha, buralarda olması lazım bak. Burada kırdım ben.
Tamam, kuru yaprak aldım.
Buldun mu kuru yaprağı? Aha burada da var.
Buldum buldum. Gelin bakayım.
Ben de aldım kuruyu.
Al gel dayı. Dayı al gel onu aynen. Bizim ateş neredeydi?
Alamadım mı lan? Anne. Benim üzerimde kuru yaprak var mı?
Ben uyuyorum.
Bir baksana.
Nasıl bakayım dayı yüzüne?
Geliyorum da.
Taba basman gerekiyor.
Hayır hayır. Elimde getirebildiğim bir şeyse görünüyor mu diyecektim.
Yok, envanterinde gözüküyor.
Aa, kuş yuvası varmış lan, buldum nerede olduğunu.
Dayı şaka mı yapıyorsun?
Yo vallahi ciddiyim. Al hadi, yandı. Oh be, yemek amınıyım sonunda.
Papağanı nasıl koyuyorum buraya? Ha dur.
Amanım. Lan. <laughs> Ay yanıyor mu?
Oy.
Papağanı nasıl koyacağım?
Aa, bizim bir şeye ihtiyacımız var. Niye yapamıyoruz bunu?
Ay yanıyor.
Biz niye yapamıyoruz biliyor musun?
Niye dayı?
Biz bunları şey yapmamız gerekiyor. Bıçak tarzı bir şey yapmamız gerekiyor bizim bunları.
Hmm.
Ya bıçakla doğrayıp oraya koyacağım.
Aynen.
Hayır.
Ben şurada bir uyuyup geliyorum ya.
Aldığım çimenlerle şey yaptım. Aldığım çimenlerle biraz daha.
Ya ananı satayım, yanlışlıkla gene kanca öğrettim ya.
Ben şurada bir uyuyup geliyorum.
Emre bakma lan.
Tamam.
Ya da bakma, vazgeçtim.
Bir şey diyeceğim, bu papağanı nasıl koyacağım ben?
İşte onu yüzmemiz lazım. Aman bilinmeyen bitkiyi ne yapayım ben?
Lan işle dedim, yanlışlıkla kuş tüyü yaptım.
Tamam, et de çıkmış olması lazım.
Yok.
Çıkar.
Aha.
Öf, çiğ et niye yiyorsun?
Koydum. Heh be, koydum be.
Gerizekalı çocuk.
Yine koyamıyorum.
Salyangozu dur bakayım, salyangozu pişirebiliyor muyum? Aa, pişiriyorum.
Dayı sen niye koydun onu? Kaplumbağa koyacaktım. Bitiyor bende.
Tamam, kuş koydum oğlum ben. Şey koymadım, kötü bir et koymadım yani, kuş koydum.
Yani et almasanız iyiydi ya.
Ben,
Oğlum kim aldı lan o eti?
Emre.
bende değil et.
Emre. Kolay gelsin Emre.
Afiyet olsun Emre. Bir şey diyeceğim, buradaki şey kim aldı oğlum?
Aynen.
Bak vurdurtmayın kendinizi bana.
Neyi?
Hindistan cevizi kabını niye alıyorsunuz? Oradan su geliyor sürekli.
Ha bendeymiş o.
Ne bileyim dayı, ben almadım ki onu.
Lan.
Bende. Denk gelmiş galiba. Nasıl koyacağım bilmiyorum.
Ya. Tam ben koydum, o sende dursun şimdi.
Yalnız benim canım çok az. Kalbim atıyor.
Az dur, ben de şimdi neden dinlen, arkada yatak var, orada bir yat sen. Tap bir vücudumu inceleyeceğim. Sol kolumda sülük yok. Aa, sağ kolumda.
Vücudunu incelemen gerektiği zaman o canının olduğu yerde büyüteç simgesi çıkıyor.
Bu ne?
Tamam. Şey ama şöyle bir durum var. Bende burada bir iki tane şeklinde böyle bir simge var. Onun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Böyle leke gibi.
Dayı map'e bir bassanıza.
Ve ben uyudum. Hiçbir şey değişmedi. Hala kalbim atıyor.
Biz A2'den
Canın artmadı mı?
Cana yok.
başladık biz.
Can artmadı. Aa öldüm.
Neredesin lan?
Aa, çok...
Abi yatağa yatmışsan daha öncesinden hiçbir şey olmaz.
Yok yattım yatağa eminim.
Sen niye öldün lan?
Bekledim hatta. Düştü. O kadar.
Bir ara mağara bulduk falan diyordunuz.
Gel.
O mağara
A lan yanlışlıkla su içtim.
Mağara haritada da gözüküyor mağara.
Seni nasıl kaldıracağım ben?
Beni görüyor musun yerde?
Emre yanındayım, yanında. Emre şunu kaldırsana. Ben basıyorum, kaldıramıyorum.
Bir dakika.
Şunu.
Ya Aziz'i kaldırsana. Ben bas.
<laughs> Öldük diye bu kadar şey yapma be.
Ben de yapamıyorum.
Eser sen bir dene.
yok.
Ben gidiyorum.
Lan oğlum.
Kendinize iyi bakın.
Aa,
Lan nereye gittin?
Yeniden doğdum. Aha.
Ama burada değil.
burada burada.
Heh, iyi bari.
Tamam iyi. Tamam sıkıntı yok.
İş.
Ölümsüzlüğü buldum.
Birkaç eşyan orada. Özlem.
Lan bitki falan ya. Boş ver. Bu ne?
Kara kaplumbağa etini kim koydu eti alıp?
Ben koydum amına koyayım, ne oldu ya? Ha, bozulmuş et.
Hii, ateş söndü yağmurdan.
Üstünü kapatın.
Şimdi hastalık sağlığa geldi. Bakayım, zehir giderici özellikler.
Kim bu?
Ben.
Bir
Al sana. Al al al. Al al al.
makro besinlerin tüketimini arttırır.
VS mi? Benim elimde balta var.
Dur bakayım, bu nedir? Bu nasıl bir...
Al sana. Al al al. Lan meşale.
Pirana var lan bende.
Oğlum benim işim yok bana. Yumruklarımı döverim size. <clears throat> Al sana.
Şimdi dayı o zaman yolculuğa çıkalım bir.
Al al al. Al.
Saat kaç?
Saat geç, yatın. Sabah çıkarız.
O zaman yatalım sabah çıkalım.
Ben ölüyorum.
Yatın abi.
Ben ölüyorum.
Aa, kaplumbağa var lan.
Kalsın orada. Bana ama benim. Ama neyse yat.
Tamam dayı boş ver kaplumbağa şimdi.
Eser, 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 Eser bayıldım.
Yatın da.
Neredesin ya?
Dayımı başka biri kurtarsın, ben ölüyorum.
Dinle din.
Neredesin söyleyeceğim.
Benden uzaklaşıyorsun şu an Aziz.
Şu an
Uzaklaşıyorsun, uzaklaşıyorsun.
Dayı nerede düştün?
Yaklaşıyorsun, yaklaşıyorsun. Emre uzaklaşıyorsun. Eser,
tamam ben geliyorum.
yaklaş, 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 yaklaştın, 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 yaklaş, yaklaş. 30 metre var, yaklaş.
Geliyorum. Aha gördüm tamam.
Dayı sen ne yapıyorsun orada?
Oğlum keşfediyordum, siz orada boş boş takılıyorsunuz.
Geliyorum.
Dayı uyuyalım gideceğiz diyoruz ya.
Geliyorum.
Tamam.
Ne haber? Ne haber?
Hadi bir yatın da uyuyalım da.
Hadi yürü Ece.
Tamam.
Susuzluğum az ya.
Aa bak kaplumbağa burada ya.
Su lazım.
Bunu öldürmeye çalışıyordum.
Ölmüyor.
Bir şey diyeceğim, benim acil bir şeyler daha yemem lazım. Canım çok az.
Abi bir uyuyun da bir çıkalım da.
Ece gel.
Geliyorum.
Tamam ben uyuyorum.
Bir ok atacağım kafanıza hepinizin.
Bir kişi uyuyor diyor.
Şu an sadece sen uyuyorsun sen.
Kaç yatak var?
1, 2, 3. Biri de yerde uyuyacak, yapacak bir şey yok.
Yerde uyunmuyor işte. Onu diyorum ben.
Uyunuyor.
Uyunuyor uyunuyor.
Nasıl yürüyor?
Tava bas abi, sağ tarafta Z Z Z işareti var orada.
Gel, gel yat sen buraya, ben yerde uyurum.
Yattım ben.
Lan yere niye yatıyorum? Ben de yere yattım.
Aa ben ölüyorum.
Sabah saat 5. Ben niye ölüyorum?
Ben öldüm.
Benim neyim az?
Hayır.
Susuzluğum az. Çok güzel abi.
Öldüm. Öldüm ben.
Öldün mü bayıldın mı?
Hayır öldüm şimdi, canım bitecek. Canım bitti, gözükmüyor.
Ben de bir yerde öldüm.
Baba.
Su için.
Neyse.
Su için. Her şeyin çaresisin.
Tabii oğlum, ne sandın lan? Bilinmeyen bitki etkileri o.
Yiyecek bir şey yok mu oğlum? Canım gözükmüyor hocam şimdi.
Bilinmeyen bitki etkileri.
Alo.
Heh.
Lan bir şey olmaz, bir şey olmaz. Büyük ihtimalle bayılacaksın. Suyun içinde bayılma da kurtaralım. Gelin bu tarafa, hadi buradan başlayalım gitmeye. Sularınızı mularınıza bakın.
Bende su yok.
Susuzluğum var benim çok ya.
Oğlum benim açlığım, susuzluğum, her bokum var.
Abi içmeseydin keşke onu.
Bende de.
Ha benim de var, ben ölüyorum.
Evet. Bende de her şey var. Hani her şey var derken tüm sıkıntılar var. Aha kuş. Kuş kuş.
Kuzen ben de bilseydim.
Dur sakın alma onu, sakın alma onu.
Oğlum benim kollarım hep yara.
Bir şey kabile okundan bir çıksana.
Baba.
Bak benim canım az gene. En ufak şeye ölebilirim. Aa kuş.
Tedavi için, tedavi için, tedavi için.
Benim susuzluğum niye azalmıyor, artmıyor ya? Oğlum niye artmıyor bu ya?
Ölürsem kaldırın beni. Ya da ben doğarım.
Ya anasını satayım ya.
Ne haber?
Lan!
Bir şeyler içmeliyim diyor bak.
Ah, daha içmiyor, acıkıyor daha.
Ne? Onu koyamıyorum geri. Aldım ben yanlışlıkla.
Abi beklesene bir. Bu daha büyük.
Oha. Ben nereden buldum bunu?
Kaplumbağa kestim lazım.
Aha kuş.
Ha ya buldum anasını satayım ya.
Yani biraz daha fazla veriyor.
Şu çantayı da aç. Sol bacağa gel baba. Tam sol bacağımda sıkıntı yok.
Kuzen susuzluğun var mı?
Gel bakayım şuraya.
Var oğlum var.
Ben şunları atayım da size şimdi ölürüm falan.
Şey yapamıyorum ki.
Ah!
Aga Hindistan cevizini koysanız da gel. Hadi yola çıkalım siktir et.
Koydum yere bakın ben. Koymayı bilmiyorum. Yerden alın koyun. Değil mi?
Temiz bir nehir bulu. Bak dayı gelin mi dayı? Az bir takip et. Dayı nereye gittin?
Oh.
Abi sen nasıl öldün?
Çok azdı canım zaten belliydi.
Öleni doğuramıyoruz bak. Ölen en son nerede respawnladıysa orada.
Selam.
Gençler balığınız var mı?
Var dayı.
Elinde kılçık ya da kemik olan var mı?
Var dayı.
Versene bana.
Benden sakın bir şey istemeyin. Envantere bomboş.
Şunu.
Gel de yattım buraya.
Sen ne yapacaksın dayı onu?
Tamam. Koluma solucan girdi, onu çıkartacağım.
Buna solucan mı girdin?
Kalsın boş ver. Cildiye gider.
Dayı elinle çıkartıyorsun onları.
Hayır, bak bakayım tutorial'dan.
Ha, kolun içine girmiş. Hadi bir yola mı çıksak artık?
Tam şimdi bunun üzerine çıkardıktan sonra sıkıntı yok galiba.
Abi buradan şey yaptığınızda kuzey değil güneydoğu yönüne doğru gelin.
Tamam.
Güneydoğu mu oluyor? Bakayım.
Böyle.
Tamam, patron suyu koydu patron bey.
Kuzey bu tarafta. West.
Güneydoğu mu?
Şimdi ben biraz açım. Yemek yemek istiyorum. Siz yemek yediniz ama bana ayırmadınız. Sağ olun.
Oğlum ben buraya geldiğimden beri ne su içtim ne yemek yedim. Ben ölüp ölüp canlanıyorum.
Dur.
<laughs>
Tamam şimdi.
Dayı E'ye doğru gelin buradan sonra. E'ye doğru yol alın.
F, E.
Yani doğuya.
Neye doğru yani? Oğlum ne tarafa?
Doğu doğu. Doğu doğu.
Şuradaki akarsudan da gelin suyunuzu için.
Akar. Bakayım içe.
Neredesiniz ya?
Gençler ha.
Aha su iç. O su güvenli değil diyor.
Güvenli güvenli.
İyi bak sana güveniyorum.
Çok çok zehirlenirsiniz yani azıcık.
Devamını.
Mide ağrım çıktı ufak bir de.
Ama birbirinizden uzak yürümeyin. Siz beraber misiniz Emre?
Bilmiyorum.
Aziz, birini görebiliyor musun yakınlarında?
Ben de R'de killer kim lan? Bak şu tepemde şelalede. O Emre mi?
Ben eseri görüyorum.
O zaman Emre yanımdaki. Ben eseri görmüyorum çünkü. Bu suyu içince kusuyor adam. Ne içmeyeceğim ben.
Aa!
Emre.
Aba. Garip bir meyve lazım abi bize. Dayı sen niye öldün?
İç iç.
Aa, saldırdı ikimizi.
Abi gel yukarıya doğru.
O kaplan beni dört kere saldırdı. Ne haber?
Hay sikeyim. Akıl sağlığımı kaybediyorum.
What the
Amına kodumun leoparı. Tövbe estağfurullah.
Oğlum bu oyunu kim buldu? <laughs>
Abi gel.
Balon gitti.
Kim seçti bu oyunu?
Ben yeniden doğ dedim dayı.
Ben de dedim yapacak bir şey yok. Envanterim pasparlak.
Benimki de öyle boş ver.
Benimkinden daha parlak.
Eksikliğini hissedemiyorsun. Emre yavaş git.
Ulan yerden Hindistan cevizi kırmıştım.
Oğlum o tarafa doğru gideceğiz. Gene leopar saldıracak. Gel karşı kıyıdan gidelim bari.
Abi dikenli bir meyve bulursan al, tamam mı? Bana lazım şu an. Parazit var midemde.
Bende de var. <laughs> Hem de iki tane.
O zaman
Amına koyayım hastalıktan kırılıyoruz burada.
İki tane para.
Herkes.
İki para.
Tabii şu an gerçekten iyi oynayacağım bu oyunu bak. Gerçekten şu an.
max 5 dakika ölecek Reza.
Yumurta buldum.
Yok, şu an gerçekten Eser.
İyi abi.
Temkinli temkinli gel gidelim oynayalım adam gibi.
Emre kaybettim seni.
Malzeme bulunca topla.
Abi düz gel, düz gel. Düz gideceğim.
Gel. Gel.
Şu kayaların üzerlerinde taşlar bulunuyor.
Bir dakika gel.
Taş bizim için şu an hayati önem taşıyor.
Abi şöyle garip bitkileri bir yiyip şey yapmam lazım. Ama bundan bir bok olmadı.
Hadi her şey neyse de ya balta.
Abi şunları bir alır mısın?
Bal işte
Şu yere attıklarımı bir alır mısın abi?
acilen o yüzden taş bulmak önemli. Taş kayaların orada bulunuyor. Gel kayaların yakınından gidelim.
Aziz abi. Aziz abi.
Sülük. Ben şimdi şey deneyeceğim. Burada büyük taş var. Burada büyük taş var. Ben şimdi şey deneyeceğim.
Aziz abi nereye gittin?
Sülük yemeği deneyeceğim. Bakayım ne oluyor.
Yeniyor yeniyor. Yeniyor yeniyor.
Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Çiğ de yenebiliyor sülük.
Dur. Bacağında sülük var.
Benim mi?
Aynen aldım.
Tamamdır. Gel bakayım, sende var mı bir şey? Tamam sen clean. Dur dur. Oğlum senin bacağın içi yara.
Bacağımın içi mi yara?
He. Sol bacağının iç kısmı yara.
Nasıl ya? Bir bakayım bakayım ya. Sol bacağımın iç kısmı. <gasps> Oo, ne olmuş lan oraya?
Bakalım neye basalım? Yarada ne yapılıyor? Yaranın üzerine kurtlar yerleştir ve ölü dokunun kalkmasını bekle. Acılıdır, akıl sağlığını azaltır. Bandaj ile beraber antibiyotik özellik taşıyan bir bitki.
Boş ver kalsın.
Tamam dur, bandaj yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bandajı da şundan yapıyoruz Eser. Bak neye bas.
Evet.
Sonra yaprağa bas.
Yaprak yaprak.
Aha bak gel bu. Yok bu değil. Bu değil.
Aziz abi gitti ya.
Aziz nereye gitti?
APK. Bilmem nereye gitti.
Gelir birazdan. Gel. Tahta buluruz da taş taş. Mesele taş.
Yerde yine papağanın ölüsü buldum.
Bul bul topla topla. Siz şelalenin orada mısınız Emre?
Dayı bilmiyorum ben neredeyim.
Neyse siktir et, gel biz de böyle dolanalım.
E'ye doğru gelin ama. Karakter akıl sağlığını kaybetti. Birileri benimle konuşuyor anasını. Korkuyorum.
Siktir et boşver.
Hello.
Neredeydin lan?
Abi nereye gittin?
Telefon çaldı.
Evet.
Ha,
Açmam gerekiyordu.
anladım abi.
Ya sarmaşık topla.
Abi E'ye doğru yardır.
Bak bunlar ip. İleride lazım olacak bize. Ya bunun çevresinde aha gel bir sürü indis.
Aha. Ay gel gel.
Oo gel güzel yer bulduk. Gel gel gel. Oo muz muz muz.
Ne oluyor lan?
Oo muz muz muz. Ama bozulmuş ha. Yeme bunları.
Ben bunları atayım.
Aha şey bulduk. Dayı direkt çift şey bulduk bak.
Ne?
Odun. Alev ateş yakmalık yer var bak.
Oo bak bak ne buldum. Tam ona bakalım şimdi, bak ne buldum biliyor musun? Bakayım larva mı bu, kurt mu?
Ananı satayım, bu ne?
Larva.
Bura ne oğlum?
Arabanın eti bozulmuş. İşle diyelim. Tamam.
Ah o ne?
O ne?
Dayı.
He.
Bak haritada bir yer açıldı, oraya doğru gelsenize. Konum vereyim ben size.
Dur. Ebesinin amı neredesin? Emre, Eser, bacağın hala yara mı?
40
Bakayım. Gel.
ne 40 18.
Tamam. Al şunu Eser. Bırak onları. Al şunu.
Map'i açsana bir kanka.
Kurt attım bak yere.
Oha ya, bayağı uzağa gitmişiz.
Bacağının üzerine koy onu.
Bacağımın üzerine koyayım onu. Nasıl koyacağım?
Şimdi aynı inceleme kısmını açıyorsun.
Evet.
Bacağının üzerine çantayı da açıyorsun aynı anda.
Ha. Oradan larvaları.
Ay, kurtları, onlar kurtları koyuyorsun, larva farklı.
Kurtları aldım. Yaranın ama
Aziz abi.
Efendim.
koyulmuyor yani ya.
Neye doğru yardırıyorsun da?
Koyamadın mı yaraya? Koyulmuyor mu?
40-18'e geliyor.
Koyulmuyor.
40 18 zaten abi konumum.
Allah Allah.
Onu da söyleyeyim.
Oraya geliyor. Bir tane dağ var. Dağda insanlar konuşuyor.
Şuradan sağ soldan.
Abi akıl sağlığını kaybediyorsun galiba sen de.
Ha, o da olabilir. Çünkü akıl sağlığı var.
Aman zaten ikiniz de yoktu ki.
Yok çünkü ben. Ne diyorsun lan?
Zaten ikiniz de akıl sağlığım vardı. Eser, o bulduğun odunları toplama. Aa, papağan ölüsü buldum. Güzel, bu da iyi bir şey.
Dayı bize doğru gelseniz ya keşke.
Dayıcım bak şimdi, hayat burada bir şeylere uğraşıyor. Şey yapma, en azından hayatta kalmaya.
Aa, dağdan düşüyorum. Dağdan düşüyorum.
Abi yapma be.
Geçmiş olsun.
Oğlum, önüme bakmadan koşuyordum. 40, ben 40 18'e 19'a mı ne giriyordum?
Neredeydiniz siz?
Eşyalarımızı kaybediyor muyuz ölünce?
Evet.
Evet.
Evet. Benim eşyam yok zaten.
Hem de her şey. Eser, bir tane sülük al yanına. Yersin.
Nasıl hem de her şeyi?
Aynen. Pasparlak oluyor böyle şey.
Ben 40 18'e geri dönüyorum.
Gel şuradan karşıya geçelim.
Ne oluyor oğlum? Ay bacını sikeyim, bu ne?
Ne oldu lan?
Ya bu ne ya?
Sakin ol.
Ya oynayacağımız oyunu sikeyim, bu ne ya?
Ne oldu lan?
Katılıyorum.
Abi aklınız varsa akıl sağlığınızı kaybetmeyin.
Değil mi? O bağırıyorlar falan, onu mu diyorsun?
Yok abi ananı sikeyim gelme kanka. Gözünü seveyim gelme be.
Aa, muz muz. Eser eser muz muz topla, muz muz.
Amına koydum önemlisi. Ne oldu?
Yok, yok.
Sikik.
Buldun mu?
Aynen ben de bir tane buldum. Hep topladım bayağı.
Tamam.
Ya akıl sağlığımı nasıl yenileceğim ben?
Muz iyidir.
Aa,
5 tane muzum var.
Şimdi o mis bak şuradan
Rabbe dua ediyorsun.
Olmuyor abi olmuyor.
fındık düştü şuradan. Fındık al baba, fındık fındık ye. Şimdi bizim burada önceliğimiz ne biliyor musun? Şu bir tane abi baba bu oyunda niye taş bulmak bu kadar zor onu anlamıyorum.
Ya.
Taşlar değer.
Alt tarafı bir taş ya.
Anasını bacısını sikeyim yapacağınız oyun ya.
Şşş. Abartma abartma. Adamlar ne güzel oyun yapmış.
Doğru diyor oğlum, bu ne?
Dayı altıma sıçıyorum. Neyin?
Kafayı yemeseydin sen de kardeşim.
Abi kafayı yiyeceğim. Kabileye denk geldim. Şaka mı bu?
Geçmiş olsun Emre.
Uga, uga, uga buga yap onlara. Onlar anlarlar.
Ulan biz gene dolandık aynı yere geldik Eser.
Abi onlar bana uga buga yapacak şimdi zaten.
Mokoko derlerse Mokoko'yu kabul et.
Abi
Elim
nasıl bir daha geldik.
Aynı yere bir daha geldik. Gel bakalım. Burada amına koyayım Hindistan cevizinin kabı olması lazım.
ben kayboldum galiba.
Siz neredesiniz şimdi?
Ben şeydeyim. Uzaklarda.
Ya ağlayacağım.
52-16. Taş var.
Dur ya burada bir yerde Hindistan cevizi olması lazım.
Tamam oğlum biz de 51-19'dayız. 51-19'a gel.
Dayı gel enerjimizi fullleyelim.
Burada bir yerleşke var mı?
Dayı gel enerjimizi fullleyelim.
Uzun bambu sopa var.
Full.
Oha.
Uyuyalım da bir şurada. Bir enerjimiz fullensin.
Her yerimde yarıklar var anasını satayım böyle.
Şurada bir yat.
Yeşil Hindistan cevizi buldum. Yani var mı? Ama yiyemiyorum.
Onu baltayla parçalaman lazım.
Envantere koyamıyorum.
Envanteri de koyulmuyor. Baltayla parçalayıp ancak işlem yapabiliyorsun. Yani burada bizim önceliğimiz taş. Baba yani bu oyunda ayarlar
E biz niye ayrıldık ki zaten?
oyun ipuçlarını nişan kafa aura ready sahneler kontrol et.
Hayır.